Gençler merhabalar. İsmet Hoca ile kimya denemelerine devam ediyoruz. T Y T Kimya deneme sınavımız dokuz. Soru bir. Proton sayısı elektron sayısından iki fazla olan tanecik iki harften oluşup ikinci harfi küçüktür. Bir örnek yazalım. Mesela B E olsun. İki harften oluşmuş, ikincisi küçük. O zaman bu nedir? Bu bir elementtir. Arkadaşlar diyor ki proton sayısı, berilyumun protonu dört. Elektronu iki ise yükü ne olacak? Artı iki. O zaman ne diyor? Buna göre bu tanecik ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? İki elementten oluşan bir köktür. Bu bir kök değildir. Bir elementtir çünkü ikinci harf küçüktür, iyondur. Artı iki yüklü iyondur. Artı iki yüklü katyon iyonudur demiş. Doğrudur. Nötr atom değildir çünkü proton elektrona eşit değildir. Cevabımız ne oldu? Denizli. Yalnız iki oldu. Sevgili arkadaşlar, geliyoruz denememizin ikinci sorusuna. Denememizin ikinci sorusunda ne demişiz? Bileşenleri zeytinyağı ve su olan madde ile ilgili hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar zeytinyağımız apolar bir molekül, su ise polar bir molekül. Biz bu ikisini karıştırdığımız zaman su altta, zeytinyağı üstte kalır. Bu, bir, bu ikisi birbiri içerisinde çözülmediği için, molekül yapıları benzer olmadığı için birbiri içinde çözülmez. Yani çözelti oluşturmaz. Zeytinyağı ve su karıştırılınca iki farklı faz şeklinde gözükür. Bu yargımız doğrudur. Ve nasıl bir karışımdır? Heterojen karışımdır. O zaman doğru cevabımız iki ve üç ile C şıkkımız olur. Gelelim deneme sınavımızın üçüncü sorusuna sevgili gençler. Üçüncü sorumuzda ne demişiz? Çiftçi Ramazan amca yetiştirdiği bitkileri istediği gibi olmadığını görünce toprağı kireç taşı, kalsiyum karbonat tozu serper. Bundan sonra bitkilerin daha iyi gelişir. Arkadaşlar kalsiyum karbonat ne özelliği gösterir? Baz özelliği gösterir. O zaman Ramazan amcanın e, toprağı, bitkilerini yetiştirdiği toprak ne özelliği göstermiştir? Asit özelliği. O zaman bakalım buna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Ramazan amcanın yetiştirdiği bitkiler asitli topraklarda iyi gelişmemekte, doğru. Çünkü toprak asitliydi, iyi gelişmiyordu. Toprağın pH değerini düşürmek için kireç taşı tozu kullanılmıştır. Hayır arkadaşlar, bazdır, pH'ı düşürür, düşürmez, pH'ı artırır. O zaman ikinci yargımız yanlış, bir doğru. Toprağın asitliğini düşürmek için kireç taşı, kalsiyum karbonat kullanılmıştır. Doğrudur. Asidikti, biz ne kullandık? Baz kullandık. Amaç neydi? Asitliğini düşürmek. Arkadaşlar doğru cevabımız bir ve üç ile Denizli olur.
Gelelim deneme sınavımızın dördüncü sorusuna sevgili arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda ne demişiz? yedi gram demir ve üç gram O elementinin artansız tepkimesinden F A O B bileşiği oluşuyor. Buna göre A B bileşikteki A B oranı kaçtır? Arkadaşlar biz ne yapıyorduk? Bileşikte elementlerin kütleleri oranı. Elementlerin kütleleri oranını belirlerken mol formülünden faydalanıyorduk. Mol M bölü M A idi. Kütleyi çektiğim zaman mol çarpı mol kütlesiydi. Demirin kütlesi yerine demirin molü çarpı demirin mol kütlesi bölü oksijenin molü çarpı oksijenin mol kütlesi. Şimdi bileşikte yedi gram demir, üç gram oksijen artansız kullanılmışsa bu kütlece orandır. Bileşikte F E A, F E A demişiz. F'nin, demirin e, molü kaç olur? A. Demirin atom ağırlığı kaç arkadaşlar? elli altı. O B demişiz. Oksijenin molünü kaç alacağız? B. Buradan oksijen atom ağırlığı kaç? on altı. Arkadaşlar elli altı ve on altı ikisi de sekize bölünür. yedi, iki. yediler de birbirini götürürse buradan A'nın B'ye oranı ne çıkacaktır? iki bölü üç çıkar. O zaman cevabımız ne olur? iki bölü üç ile Adana olur. Geliyoruz arkadaşlarım deneme sınavımızın beşinci sorusuna. Ne demişiz? Bir miktar buzun ısı alarak eksi yirmi santigrat dereceden artı yüz santigrat derecedeki su buharına dönüşümünü gösteren sıcaklık ısı grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Bakınız arkadaşlar. İlk fiziksel halimiz buz, yani katı. İkinci fiziksel halimiz su buharı, yani gaz. Katı, katıdan gaza dönüşebilmesi için ne olması lazım? Erime ve kaynama olması lazım. O zaman bizim maddemiz iki defa hal değiştirecektir. Su kaçta erir? sıfır santigrat derece. Kaçta kaynar? yüz santigrat derece. O zaman sıfır ve yüz santigrat derecede grafiğimizde ne olacak? Grafik sabit gidecek. İlk sıcaklığımız eksi yirmi. Eksi yirmiden sıfıra kadar ısınmalı. Sıfırda hal değiştirmeli. yüze kadar yükselmeli. Yüzde de su buharına dönüşebilmek için yine sabit gitmeli. Son sıcaklık da yüz olduğu için grafiğimiz şeklinde olmalı. Bu grafiği veren şıkkımız kim? Bursa. O zaman doğru cevabımız ne olacak sevgili gençler? Bursa olacak. Şimdi gelelim deneme sınavımızın altıncı sorusuna. altıncı soruda ne demişiz arkadaşlar? Aşağıda verilen maddelerden hangisi suda homojen çözülmesiyle iyon dipol etkileşimi oluşur? Arkadaşlar suyun formülü H iki O idi.
Merkezi atom oksijen. Proton sayısı sekiz. Dağılımını yaptım iki altı. Değerlik elektron sayısı altı. altının Lewis yapısını çizdiğim zaman ortaklanmamış elektron çifti var. O zaman bu nasıl bir moleküldür? Polar molekül. Polar moleküllere biz ne diyoruz? Dipol diyoruz. Bizim etkileşimimiz neymiş? İyon dipol. İyon dipolü, dipolünü kim oluşturdu? Su. O zaman bize ne lazım? İyon. İyon olabilmesi için arkadaşlar artı ve eksi yüklü tanecik olmalı ya da iyonik bileşik olmalı. İyonik bileşikler kimlerden oluşuyordu arkadaşlarım? Metal ve ametalden oluşuyordu. Şimdi bize bazı elementlerin proton sayıları verilmiş. Karbon altı dağılımını yaptım iki dört dört A grubu. Potasyum on dokuz iki sekiz sekiz bir bir A grubu. Flor dokuz dağıttım iki yedi yedi A grubu. dört A grubu ametal. Potasyum bir A'da metal, flor yedi A'da ne oldu? Ametal. O zaman bizim şıklarda bir kere metal olan element kim? Potasyum. Potasyumumuz olmalı. Adana olmadı. Bursa, Ceyhan ve Edirne'de potasyum yok. Ama Denizli'ye bakın, potasyum metal, florumuz ametal. Oluşan bileşik ne olacaktır? İyonik. İyonik bileşikler nelerine ayrışacaktır? İyonlarına. Bu iyonlar suyla neyi oluşturacaktır? İyon dipol etkileşimini oluşturacaktır. Sevgili gençler, şimdi gelelim denememizin son sorusuna. Denememizin son sorusunda H C O üç eksi iyonunu, H C O üç eksi iyonunu vermişiz. Biz bu iyona ne diyoruz? Bikarbonat iyonu diyoruz. Bikarbonat iyonu suda kalıcı değil, geçici sertliğe sebep olur. Geçici sertliği biz nasıl e, gideriyorduk arkadaşlar? Kaynatmayla. O zaman suyun kaynatılmasıyla giderilebilen sertliğe sebep olur ifadesi doğru olur. O zaman de cevabımız ne oldu? bir ve üç ile Denizli olur. Gençler, denememiz burada biter. Ee, abone olmayı, like atmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Hepinize çok teşekkür eder. İyi günler dilerim. Hoşça kalınız.